Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda DOCH gibi nasıl oynanır onu göstereceğim. Gerçi DOCH benim gibi oynasın ama neyse, şimdilik göstereyim size. Bu hemen video geçmeden bir like atıp abone olursanız çok güzel olur. Like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şöyle bir faktörü gezelim. Abi aşağıda adam var ve silah yok. Abi kısa çifte ne ya? Adamı nasıl basacağım ben şimdi? Aa, gene kısa çifte. Neyse bir sağ elime bir sol elime kısa çift alayım da. Abi hala silah yok. Adamlar büyük ihtimalle ileride savaşıyorlar. Şöyle bir basayım hemen. Bir tane pompalı buldum. Adam da karşımda. Pompa ki. Pompa ki.
Enemy down.
Bayıldı. Hemen öteki kankisi nerede? O da bir tane botu baymış.
Enemy.
Öl artık.
Enemy down.
Öldü. Tamam, sen de gel. Gel sen de. Bak işte. Neyse hiç sıkıntı yok.
Enemy.
Onu da aldım güzel bir şekilde.
Enemy down.
iki kill buradan bir baygın. üç leş olacak. Aynen git bak şu an uyandırdın.
Enemy down.
Onu da aldık. dört kill. İki takım burada temizledik. Güzel bir şekilde. Kolaydı. Hani DOCH gibi oynadım zaten. Pat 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 bitti. Evet. Devam edelim. Evet, DOCH hareketi geliyor.
Enemy down.
Reflex is coming. Kim varmış burada? Aynen öyle kardeşim. Kaçtın şu an. DOCH geliyor. Açılın, DOCH geliyor. Abi böyle bir kaçma olamaz. Böyle bir şey olamaz ya. Ya mal olma olma. Mal olma olma. Lan gidiyor. Oğlum seni yakalayacağım. Vallahi yakalayacağım seni. Araba da dur la. Bakayım ya. Evet.
Enemy down.
Of, DOCH böyle S atamıyor ya. DOCH böyle sprey atamıyor ya. Neyse ötekinin peşine vereceğim. İnatlaştım, ben onu yakalayacağım. Bu yüz oldum ona. Buna baydık zaten. Bu da büyük ihtimalle takım arkadaşıydı. Onu kurtarmaya geldi ama imkansız. Geliyorum oğlum, bekle. Gidiyor ya. Abi böyle bir şey olamaz. Ama öldün şu an. Şu an öldün. Lan be. Bir tık daha hızlı gitse ölmüştü. DOCH sprey geliyor.
Enemy. Enemy.
Abi ya yedi ama. Abi çok yedin ya. Gideceğim. Bekle oğlum, geleceğim. Ben sana yüz oldum. Ben sana yüz oldum. Sakın edeyim.
Neredesin? Daha bu baygın ölmedi mi be? Dedim ve öldü. Gel.
Enemy down.
Of. Ne yaptım be? DOCH muyum be? O DOCH hareketiyle aldım. Ulan da bir DOCH araba sürüşümüzü yapalım hemen. Hile miyim be? Güzel bir şekilde aşağı indik. Arkadan bir tane bot sıktı. Ne oldu lan o?
Enemy.
O da kendini göstermez. Saklanacak büyük ihtimalle. Botların en can alıcı özelliği zaten saklanmak. Aynen o da bir tane adam. Pembiş pembiş geziyor ortalıkta. Arkadan da biri sıkıyor. Bot öldürmeye mi çalışıyor? Ne yapıyor? Anlamadım. Neyse biz önce hedefimizi alalım. Aynen kardeşim.
Enemy down.
Oha, M S'e bak. M S'im çok yüksek. Sen nereden sıktın ya? Ses bu taraftan geldi. Aynen.
Enemy. Enemy down.
Reflex is coming. Abi refleks makinasıyım ya. Oğlum lanet olsun ya. Yemedi. Ama öldün şimdi, haberin olsun.
Enemy.
Aa bayılmadı. Neyse geliyorum, bekle. Bas bas bas. Bas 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 bas. Neredeymiş aslan? Şöyle beş elli altı da almam lazım. Adam üst katta ama şöyle bir dama çıkayım ben. Aynen öyle.
Enemy down.
Abi nasıl refleks atıyorum, DOCH muyum ya? Oğlum lanet olsun, çok iyi oynuyorum ya. Ha.
Enemy.
Al işte S on iki. Mal ya. Basacağım lan.
Enemy down.
Oğlum mal olma olma. Yani mal olma. Sakat oldun. La sakat oldun hala oradan S on iki S on iki. Aptal. Alsana eline normal bir silah. Şuradan bir dolabı da çözelim. R P G. Neyse almayacağım, R P G kullanmayacağım. Gerek yok arkadaşlar. Şöyle mermisini aldım. Ben kullanmıyorsam başkası da kullanmaz. Aşağı bir buggy buggy mi ne düşmüş de. Adam yok ya. Neredesiniz ula? Abi hala kimse yok ya. Alo. Alo. Abi sakar diyeyim. Kimse yok burada ya. Neyse durmak yok, saplamaya devam. Şöyle bir drop'a bakalım. Buradan bir A V M. Gene R P G çıktı. Bu arada R P G'nin altı tane falan mermisi oldu ya. Ya içindekilerle birlikte yedi sekiz tane mermi olacaktı yani toplam. O da güzel.
Kimse yok ya. Arkamdan gelmelerinden korkuyorum da kimse de gözükmüyor ki. Ha, sıktılar. Geliyorum oğlum. Geliyorum lan. Aa, arkadan sıktı. Kim o? Göster kendini bebeğim.
Enemy. Enemy down.
Abi refleks makinasıyım ya. Oğlum lanet olsun ya.
Enemy. Enemy down.
Oğlum lanet olsun ya. Arkadaşlar çok iyiyim ya. Evet, on üç kişiyi sakat ettik burada. Arkadaşlar güzel bir maçtı. Yani DOCH gibi oynadık zaten. Hiç sıkıntı yok. Videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu tarz videoların devamı için yorumlarda belli edebilirsiniz. Ne video çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Bu tarzda videoların devamı için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.